derimi hünür. güzel derelerimi yev darımı qısar ronişdimi işte leomade yev jirani esto ma vazenmi edi qesi bir kerimi hala ma en as bir kerimi ke kota xer ama xer mi ande be ismay xer ami me u et be xer bi vini çtor kem eqrazi bu dur ma sen... seni dur mi isma ole ma arın me ma veş me veş şma vazen me seba şmare seba zon ma veş bu Kamın. Ya tağın ne beni da seven ama. Ya kala be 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 be. Seven abi hala be ya. Hala be ya. Hala niye de niye de vano hem loluca be nafak amo. Dermek amis sen işte. Ya koma dermek atu verdi. Ma sebio. Sen şikina. He ya. Be be çıka <Sessizlik> perina perina çıko. Derina çıko. He. Tamam. Be hesap hesap numarayı kum bire benim üstüne az peri tori buruştu.

ابدی گزیم برکت بود چه کامال داوری تو است؟ داویستی تنها است برکت بود هفت زدی کرو اینا زدی کرو بسی بسی کنن پیکی به مالی داوری کیش کلی کمه

zorluğu verenem. Zahmet oynuyor. Zahmet o. zafu. Var, var zaf var ne itan? Var zaf var ana metro nimdi metroyu var ita var ana. İta öğrenci öğrenci, öğrenci maalesef ayda zorlamış ben. Sonra başka cahin. Sonra yatlı da var ana yurtta var. Kekotu sevana ne yurt, davan, Ke durum ser? E, durum hiç yok. Okul maalesef. Tek öğretmek, ita mı ana? Ne estenima, İstanbul'da mı? İstanbul'da mı? İstanbul'da ama ama ne? Tiyazlık. Ama ne? Toprak esirine.

سوره بیچاره کن، چی ده سوره بیچاره کن، چی ده خونامان، هر هر فرایسون میده، چی ده، هر خطری بیچاره دوبو، چی ده، متن آرامان، بابا بیچاره دوبو، دوره فرمان نایده خودیدو، تو راسته کلی کرده نبمرانه، هر روند، چه کرد؟ هر می‌تواند سه باتو، Niyad oku mey erca işime gibi nene Çide mi seh öyle Madde piyaydı merdim tırmıkız Aa aa Kafla işte mey Mahim vajı biniyo He? Çide mi? Çide mi? Çide mi? Kılaka ardı maseri ma ters değil mi? Ne ters değil mi? Zonu, zonu ma, zonu ma ardı fek. ya mı hoşlaş ger ya? Cigeri ma, he cigeri ma ardı zonu ma ver zonu ma. Ama pe loluş geri mi tersi ne? Hani o loluş hele hani o. Loluş kahle mi? Loluş kahle. Ma morde mi cümen ma vezi mi? şuna. Şuna ne? Şuna. Şuna çiğko. E de kahter pato. Tora ağır bo. Razı teşekkür kena ne? Aha, aha onca ame, onca ame. Çağ ame. Ya çeli ne tersan o ne tersan o Ya düşecek Tamam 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 Az nikah kama var tamam Ya bir ya bir ya Ya ya?